Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD GAZZE'DE neden ateşkes istemedi? ABD Başkanı Joe Biden, Gazze'deki sivil kayıplarla ilgili şok edici bir açıklamada bulundu. Masumların öldürüldüğüne eminim. Bu, savaş açmanın bedeli diyerek İsrail'e desteğini yineledi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Matthew Miller ise Gazze'ye yardım ulaştırılması için ateşkes ilan edilmesiyle ilgili konuştu. Miller, ateşkesin Hamas'ın lehine olacağını söyleyerek Beyaz Saray'ın gelişmelerle ilgili konumunu özetledi. Analistler, ABD'nin bölgede ateşkes istememesinin temel sebebinin İran'ın Orta Doğu'da yükselen gücünü kurmak olduğunu ifade ediyor. Aynı zamanda Tahran'ın kazanımlarının yok edilmesinin planlandığı belirtiliyor. Bilindiği üzere geçmiş yıllarda Tahran yönetimi siyasi istikrarsızlıklardan faydalanarak Irak, Suriye, Lübnan, Yemen ve Filistin'de ciddi bir güç durumuna gelmiş, bu durum hemen ABD'nin hem de bölgesel müttefiki İsrail'in çıkarlarına ters düşmüştü. ABD ve İsrail'in İran'ın başlattığı olası bir savaş sonucunda Irak'taki etkisinin azalması Washington tarafından avantaj olarak yorumlanıyor. Tahran'ın bölgeden çekilerek kendi içine yönelmesinin Beyaz Saray'a diplomatik manevra alanı oluşturulabileceği ifade ediliyor. Bu durum Tahran'dan Beyrut'a kadar ulaşan İran askeri nüfuzunun gücünün yitirmesi anlamını da taşıyor. Birleşik Devletler'in 2003'te gerçekleştirilen işgalin ardından bölgede siyasi istikrarın sağlanamamasından rahatsız olduğu aktarılıyor. Ülkede çok partili sisteme geçilmesine rağmen demokratik değerlerin oturmadığı değerlendirmeleri yapılıyor. İran'ın teokratik yapısı ve Irak halkının büyük bir bölümüyle mezhepsel bağımlılığı bulunması bu durumda etken olarak görülüyor. Dolayısıyla Irak'ın İran'dan çıkartılmasının temelde 3 yararı olacağı dile getiriliyor. Bu faydalar ABD için bölgesel dengeyi sağlamak, Şii milislerin etkisini kırmak ve Irak'ta demokratik bir düzenin temellerini atabilmek olarak sıralanıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.